Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kafa Topu e, Almanya Ligi maçı yapacağım sizler için. <coughs> E, maç başlayacak şimdi. Takımımı seçeyim ben. Evet. Ben Bayern Münih'i seçmek istiyorum. Burada Burada Marco Reus'u seviyorum. Burada Robben'i falan seviyorum. Neyse. Allah. Evet, Müller nerede? Hı, evet. Maç başlayalım. üç dört maç yaparım sizler için. beş olabilir, bakacağız. İlk maçım kimle olacak? Ben bakıyorum. Wolfsburg olacak. Wolfsburg Bayern Münih'e karşı. Mükemmel bir gol. <clears throat> Thomas Müller harika bir gol imza atıyor. Oh, yakaladı Müller. Allah, hayır. Hayır. Wolfsburg beraberliği yakalıyor. Hoppa. Allah. Onu direğe vur. Direğe. Aferin öyle. Devam. Var ya. Böyle. Müller'im ben. Böyle Müller olmaz ya. Ve gol. Müller. Thomas Müller. Wolfsburg atağa kalkıyor. Allah. Kalk. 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 Vur. Ve gol. Thomas Müller. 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 Ah. Ha. Hoppa. Üç üç beraber. Bunda Ribery. Frank Ribery. Sergide yapacağım. Ribery aşıyor top. Ribery yine. Hayır. Kastığından fazla güzel oynuyor. Hoppa. Allah helal adam. Allah topun dibini açtı. Vur ve gol. Frank Ribery golü atıyor. Oo, ama bedelini ağır ödetti. Geliyorum. Hop. Allah Allah, ne yaptı ya? Zıpladı. <laughs> Allah'ım. Frank Ribery. Ribery. Allah yapma. Ne gittin bana böyle? Ben de ben şu adamın farkı yok yok benim ya. Vursana da.
Neyse. Bununla da ben eğlence şeyi yapıyorum. Fazla güç kullanmayacağım. Evet, devam ediyorum. Arjen Robben! Bir seken top. Heh, aferin, böyle devam ediyorum. Çocuklar, hiç, hiç güç duymadım takım. Ya bu adamı direkt de verip al, alıp veremediğim var ya. Vurma. Ya yaparsan olmaz. Çizgi ama o çizgi ya, bak yalan söylüyor adam, çizgi ya. Arjen Robben. Gol atamadı. Robben. Tekrar topu. Oo. Güzel oynuyor. iki sıfır yeniyor ya. Ben eğlencesi öyle kasıyor. Kasmasa eğlencesi benim, benim yenmem lazım. Robben. Of, adama bak ya. Hazır ne yaptım. Arjen Robben. O bu. on yedinciye düştüm ben ya. Allah korkulur. Lam lam bu lam. Lam. Hamburger. Hamburger yiyelim hadi ya. <laughs> Lam uçurdu. Defans oyuncusu Lam. Sekata. Lam. Lam yapma. Evet devam. Hayır devam. Hayır. Kal orada kal. Uf ya. Tam vurdu. Bir kötü vuruşlarla. Allah. Allah. O gol olsun bari. Uuu, mükemmel attım ya. O golün değeri. Valla. Hayır. Yapma. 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 Vur onu direğe vur. Ya direğe vursana abi ya. Geliyor. Allah. Lam geldi. Tam vurdu. Hoppa. Hadi. O gol. O gol olsun. Hadi. Yazık bana. Ah. Ah. Lam geldi. Lam vurdu ve gol. iki iki bitti. Son saniyede gol attım. on beşe geldim. Lewandowski en çok sevdiğim oyuncu. Hoppa. Lewandowski. Lewandowski kalesi gidiyor. Boşta kalan top. Robert Lewandowski. Boşta kalan top. Lewandowski. İşte. Of ya. Hoppa. Ah, vur öldürüyor. İşte ben böyle adamları seviyorum. Bak böyle adamı seviyorum ben. Ah, ah! Olmadı ya. Nasıl olmadı?
Adamı kandırıyordu. Kaç kaç. üç sıfır mı? Hiç farkına varmadım. Neyse. Umarım videom bütün olanları bitirme artık. Neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşçakalın.